Türkiye'nin savunma sanayinde yerli ve milli teknolojilerle kaydettiği ilerleme, bir kez daha gözler önüne serildi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Aksungur insansız hava aracı, T E I tarafından üretilen yerli P D yüz yetmiş motoru ile gerçekleştirdiği test uçuşunda, Aselsan'ın geliştirdiği L G K seksen bir ve L G K seksen iki lazer güdümlü mühimmatlarıyla hedefi tam isabetle vurdu. Bu başarılı test, Türkiye'nin İHA teknolojilerindeki yetkinliğini ve entegre sistemler konusundaki kabiliyetini bir üst seviyeye taşıdı. Aksungur'un bu testte milli P D yüz yetmiş turbodizel motorunu kullanması, Türkiye'nin dışa bağımlılığı azaltma stratejisinin bir yansıması olarak öne çıkıyor. T E I tarafından geliştirilen P D yüz yetmiş, yüksek irtifalarda ve uzun süreli görevlerde üstün performans sunarak İHA'ların operasyonel etkinliğini artırıyor. Bu motorun Aksungur ile başarılı bir şekilde entegre edilmesi, yerli üretim motorların güvenilirliğini ve uluslararası standartlara uygunluğunu kanıtlıyor. Öte yandan, Aselsan'ın L G K seksen bir ve L G K seksen iki mühimmatlarının Aksungur'a entegrasyonu, hassas vuruş kabiliyetini maksimum düzeye çıkararak İHA'yı modern savaş alanlarının vazgeçilmez bir unsuru haline getiriyor. Bu entegrasyon, motor ve mühimmatın uyumlu çalışmasıyla sistemin hem dayanıklılığını hem de etkinliğini artırıyor. Aksungur, bu testle birlikte sahip olduğu yetenek yelpazesini genişletmiş oldu. Orta irtifa uzun havada kalış sınıfında yer alan bu İHA, yedi yüz elli kilograma varan taşıma kapasitesiyle çok rollü görevleri icra edebiliyor. L G K seksen bir ve L G K seksen iki gibi lazer güdümlü mühimmatlarla donatılan Aksungur, yalnızca istihbarat, gözetleme ve keşif görevlerinde değil, aynı zamanda yüksek hassasiyet gerektiren taarruz operasyonlarında da kullanılabilecek. P D yüz yetmiş motoru sayesinde kırk bin fit irtifaya ulaşabilen ve kırk bir saate kadar havada kalabilen Aksungur, bu özellikleriyle uzun mesafeli görevlerde stratejik bir avantaj sağlıyor. Ayrıca, elektro-optik ve kızılötesi kameralar, sentetik açıklıklı radar ve sinyal istihbaratı gibi gelişmiş yüklerle donatılabilmesi, İHA'nın çok yönlü bir platform olmasını sağlıyor. Aksungur'un bu yeni kabiliyetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonel konseptine önemli katkılar sunuyor. Deniz Kuvvetleri envanterinde halihazırda kullanılan Aksungur, su üstü hedeflerine yönelik hassas vuruşlar gerçekleştirebildiği gibi, kara operasyonlarında da etkin bir şekilde görev alabilecek. İHA'nın uzun süreli havada kalış süresi, geniş bir alanda sürekli gözetleme ve anlık müdahale imkanı tanırken, yerli mühimmatlarla donatılması lojistik bağımlılığı azaltarak maliyet etkinliği sağlıyor. Bu özellikler, Aksungur'u hem ulusal savunma hem de ihracat pazarında rekabetçi bir konuma yerleştiriyor. Özellikle Afrika ve Orta Asya ülkelerindeki artan talep, Türkiye'nin İHA teknolojilerindeki liderliğini pekiştiriyor.